Değerli seyircilerimiz, kitap standlarımızı gezmeye devam ediyoruz. Efendim, Üstad'la konuşmuş olduk. Kardeş şöyle bir alalım sizi. Gelin böyle. Arkadaşlar nerede? Merhaba.
Merhaba abi.
Ne haber? Nereden geldin?
Ben Duisburg Beckert'ten geliyorum abi.
Aldın mı kitabı? Buldun mu?
Valla kitap baktık işte makalat diye. Buna bakacağız evet.
Makalatı buldun.
Şimdi almayı düşünüyorduk şimdi.
İyi yaptın.
Evet. Bu sene daha güzel olmuş geçen senedense. Daha sistemli oturmuş. Hoşuma gitti.
Tabii zaman, tecrübe her şeyi çözecek problemleri.
Yani bu şimdi herhalde dördüncü kez mi beşinci kez mi ne oldu?
13.
Benim takip edebildiğim yaşım itibarıyla daha delikanlı olduğumuzdan dolayı şimdi benim geldiğim dördüncü beşinci kez oldu bu.
Sen daha delikanlısın. <laughs>
Bayağı bir oturmuş abi. Herhalde daha da güzel olacak.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
İyi günler abicim. Görüşmek üzere.
Merhabalar.
Merhaba.
Tanıyabilir miyiz?
Kadir Soydaş.
Kadir Soydaş. Kardeş Türkiye'den geldiniz.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Fuar için geldim.
İyi yaptınız da geldiniz.
Siz de iyi ki organize etmişler.
Hediyeler getirmişsiniz.
Eyvallah. İyi ki organize etmişler, gelmişiz.
Vallahi güzel oldu. Anlatın bakalım. Nasıl gidiyor işler? Efendim yenilikler ne? Ya da buradaki insanlarımıza ne getirdiniz?
Bir, iki gün. Valla yeni birçok ürün getirdik. Ben şu anda herhalde bunu saysam sizin şeyde kesersiniz.
Saymayın o zaman.
Fakat daha ilk iki gün henüz pek bir canlılık yok. İnşallah bu sizin yayınınızdan sonra buradaki vatandaşlarımız, soydaşlarımız gelecekler.
Evde oturanlar gelecekler.
Kesinlikle evde onları bekliyoruz zaten. Oturmasınlar. Biz Türkiye'den kalkıp buralara kadar gelmişsek onlar da lütfedip evlerinden bir 15, 20, 30 kilometre yol kat edip gelsinler, yeni yeni ürünler baksınlar, alsınlar. Çok farklı yayınlarla katılan yayıncı arkadaşlarımız var.
Çok zengin gerçekten.
Çok zengin. Çocuklara yönelik ayrı, hanımlara yönelik ayrı, babalara yönelik ayrı. Yani
Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten böyle fuarlara gelmeniz çok çok faydalı oluyor.
rica ederim. Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum yayınınızdan dolayı.
Devam edin böyle.
İnşallah Astec bunu sürekli yapar, davet eder. Bizler de seve seve geliriz bir yayıncı olarak. Teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Sağ olun. Eyvallah.
Başarılar.
Sağ olun.
Başarılar.
Tamam, bekle.
Merhabalar.
Merhabalar.
Tanıyalım.
Ben Bilal Çetin. Burada
Kardeşim tam böyle acıkmışız. Sen de böyle tam mutfak kıyafetiyle gelmişsin.
hayır, biz aç olanı doyuruyoruz.
Neredesin?
Burada Tuna mamullerin yemeklerini yapıyoruz.
Çok güzel.
Evet.
Şapkana kurban senin de. İsim neydi?
Bilal Çetin.
Bilal Çetin.
Evet.
Beraber mi çalışıyorsunuz?
Beraber çalışıyoruz arkadaşlar.
Belli zaten maşallah yani, <laughs> değil mi? Siz tam gıda şeyinden geldiniz belli. Senin isim ne?
Öyle. Benim ismim Bünyamin Çolak Demirci.
Bünyamin Çolak Demirci. Maşallah. Ne güzel soy isim öyle ya, Çolak Demirci. Nasıl gidiyor sizin orada işler? Yoğundur herhalde.
Yoğun, evet yoğun. Biraz Türkiye mutfağı olduğu için bayağı bir yoğun yani.
Şimdi millete çuval derdi.
Elhamdülillah.
Peki size ben kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Eyvallah.
Türkiye'ye bir selam söyleyebilir miyiz? Bütün Türkiye'deki arkadaşlara çok çok selamlar. Anne ve babama, rahmetli babama. Hayırlı günler.
Sağ ol kardeşim.
Kolay gelsin.
Değerli seyircilerimiz, yine burada tanıdık bir sima. Latif Çelik Beyefendi elinde kendi yazdığı kitaplarıyla beraber Almanya'da 50 yıl. 50 Jahre in Deutschland. Merhaba Latif Bey.
Merhaba, merhaba. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyidir vallahi, sağ ol. Zaten senin tarihçi araştırmalarınla belli, insanlarımız tanıyor. Neler var bugün burada kitap fuarında söylemek istediğiniz?
Kitap fuarında böyle bir etkinliği düzenleyen arkadaşları özellikle tebrik ediyorum. Ama bunun dışında kültürde kalıcı olmak, insanların tarihinde geriye bir şeyler bırakabilmek için kitap dünyası çok önemlidir. Bu kitap dünyasında çok sayıda yayıncının olup ama az sayıda seyircinin olması da tabii ki izleyicinin, ziyaretçinin olması tabii ki bir başka üzüntülü bir nokta. Ama Türk-Alman ilişkilerinin bu yıl 250. yıl dönümü, 250 yıllık bir ilişkide 50 yılda 3,5-4 milyona yakın Batı Avrupa Türklüğü varken eğer kitap fuarlarına ilgi bu kadar azsa bu üzüntü verici bir boyut.
Yok, bu kadar az değil bu. Astec Kitap Fuarı bayağı izleyici topluyor.
İnşallah gelecekte önümüzdeki günlerde daha da artması, çünkü bir haftası daha var arkadaşların.
Son araştırmalar nedir sizin?
Evet, evet. Ben şuna gelmek istiyorum. Yani insanlar geriye bir şeyler bırakabilmesi için son 50 yılda Göç Türklerin tarihi yazılırken tabii ki böylesi kitap fuarları çok ciddi boyutta bir etkinliktir. Geriye milletler kalıcı bir şeyleri bırakabilmesi için bu tip kitap fuarlarında Türkiye'nin kültürünün buraya akması, buradaki insanların bu kültürle yoğrulup çok daha ciddi boyutlarda gelecek nesillere kültür aktarabilmeleri çok önemli bir konudur. Benim son çalışmam 250 yılda Türk-Alman ilişkilerini yazdım.
Tabii ki 50 yıllık ilişkilerin biz bir ürünüyüz. Son 50 yıldaki insanlarımız burada. Onlar Anadolu'dan elbette taze kültür getirdiler. Gelinler, damatlar bir şekilde buraya yeni kültürler taşıyorlar. Bunlar çok önemli şeylerdir ama bir defa Türk milleti eğer Batı Avrupa'da milyonlarla ifade ediliyorsa burada tabii ki tarihe geriye bir şeyler bırakabilmelidirler. Geriye bir şeyler bırakabilmeleri için de bir şekilde kültür fuarları çok önemlidir. Kitap fuarları çok önemlidir. Size tebrik ediyorum. Böylesi kültür fuarlarında Kanal Avrupa sürekli oralarda görülüyor ve mikrofon tutuyor. Sık sık karşılaşıyoruz. Bu açıdan da sizi tebrik ediyorum ama ben şuna gelmek istiyorum. Yurt dışı Türkler burada, kapının hemen girişinde. Ama 50 yıl önce Münih istasyonuna Türkler gelirken burada maalesef hiç kimse yoktu. Münih Başkonsolosluğu'nun 6 kişi, Bonn Büyükelçiliği'nde 11 personeli vardı. Oysa haftada 3 tren geliyordu ve gelen trenlerle 7000'e yakın insan her hafta Almanya'ya işçi olarak geliyordu. Gelen insanları karşılayan kimse yoktu. Onlar dil bilmiyordu. Onların ihtiyaçları karşılanmıyordu. O yıllarda cep telefonu da yoktu. Bazıları kaybolmamak için o nesli araştırırken birbirlerinin ellerinden tuttu. Kaybolmamak için korkudan ağladıkları ve bu insanlardan geriye işte bu kadar milyon bir topluluk kalıyorsa bunların da elbette, yani bunu ben bir de devletin o yıllardaki vizyon, bakış ve görüşü diyorum. Ama o yıllarda, aynı yıllarda Türkiye hükümetlerinin Nihat Erim, Naim Talu, Sadi Irmak, Ferit Melen, bu hükümetlerin bütçelerinde işçi dövizleri diye bir ibare vardı. Yani işçi dövizlerinden bu kadar beklentisi olan bir devlet, o yıllarda bakıyorsun tarihi araştırırken imamı 10 yıl sonra, öğretmeni 14 yıl sonra göndermiş. 1961 ile 71 arasında imamsız geçirilen 11 yılda dini nikahlar, dini bayramlar, Ramazanlar, kurbanlar nasıl geçti? O 10 yıllık karanlık dönemle ilgili gerçekten bilimsel çalışmalar yapılmalı diyorum ben. Doktora tezleri, yüksek lisans tezleri gerçekten o yıllar için hakikaten birileri tarafından finanse edilip, burs verilip, doktora verilip o burslarla bu gelecek nesillere mutlaka bir şey anlatılmalı diyorum. Teşekkür ederim.
Sizi biz yakından tanıyoruz. Siz birkaç tane bundan önceki kitaplarınızda çok enteresan konulara, hassas konulara değinmiştiniz. Konferanslarınızla, efendim, yazılarınızla, makalelerinizle güzel işler yapıyorsunuz. O geriye bir şeyler bırakma konusunda örnek bir şahsiyetsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyoruz.
Elimizden geldiği kadar teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Latif Çelik. Çok çok sağ ol. Başarılar. Değerli seyircilerimiz, standlarımızı gezmeye devam ediyoruz. Hemen önümüzdeki standa efendim şöyle önce arkadaşla konuşayım, sen orada dur, kitaplara bak, ben sana geleceğim. Kardeş sen gel böyle. Sen gel kardeş böyle. Ha içeri, ben içeri geleyim, tamam. Durun siz bakın kitaplara.
Evet değerli seyircilerimiz, yine bir standdayız. Kitap standımızdayız. Genç bir arkadaş, merhabalar.
Merhabalar.
Tanıyabilir miyiz?
Mustafa ismim. Edam Yayıncılık'ta çalışıyorum.
Mustafa'cığım, Türkiye'den mi geldin?
Evet, Türkiye'den geldik.
Kendin ne iş yapıyorsun bu yayın evinde?
Yayında fuar ve sergi koordinatörü olarak çalışıyorum. Fuarların koordinasyonuyla uğraşıyorum. Yani EDAM'ın ilk defa çıkıyorum.
İlk defa çıkıyorsun.
İlk defa yurt dışına çıkıyorum.
Almanya'ya geldin. Başka ülkelere var mı program?
Yok, başka ülkeler yok. Sadece Almanya'ya biz has böyle bir çalışma yaptık şu an. Yani talep olduğunda diğer ülkelere de tabii gideceğiz. Diğer
Türkiye'de ne oluyor mu yine kitap fuarları falan? Özellikle Ramazanlarda oluyor ama.
Tabii tabii. Ramazan fuarları oluyor bizim diğer firmaların düzenlediği büyük uluslararası telif fuarları oluyor.
Katılıyor musunuz?
Oralara da katılıyoruz. Katılmaya çalışıyoruz zaman zaman.
İlk izlenimlerin ne Almanya'da?
Almanya'da ilk izlenimlerim burada bir Türk nüfusu <laughs> yoğunluğu var. Evet. Güzel yani hem Alman vatandaşları hem Türk vatandaşları burada sıcak karşılıyorlar. Herhangi bir problem yaşamadık. Güzel, her şey yolunda gidiyor yani.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler. Size de iyi yayınlar. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet efendim, kitaplara bakan insanlarımız da var burada. Kolay gelsin.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Ne yaptın? Karar verdin mi?
Karar verdim. Tabii kitapları alacağım.
Alacağız.
Çocuklara yönelik. Çocuklara tabii Türk çocuklara Türk kültürünü öğretiyor kitaplar.
Çocuklar
Adeta Türkiye'nin 1000 yıllık tarihini çocuklara güzel bir dille anlatıyorlar. Bu Avrupa'ya, Duisburg'a taşınmış şekli yani. Türk.
çok güzel.
Tamam.
Sen ama önemli kitap seçmişsin. Yani belli.
Ay, tabii İlmihal'in çizgi film şeklinde çok güzel bir anlatımı var İlmihali. Çocuklara eğlenceli bir şekilde anlatacak herhalde.
İnşallah.
Daha güzel. Ama biz tabii çocuklarımızın burada Türkçe okuma alışkanlığının biraz zayıf olduğu için bunların kitapçılarda bazen hem Almanca hem Türkçe olarak satsa bu da bir eksiklik yani.
Hem Almanca hem Türkçe.
Daha da iyi olur yapanın.
Onu yapanlar var ama. Az önce ben standları ziyaret ederken beyefendi anlattı.
Hı hı.
Hem dedi Almancasını yazdım hem Türkçesini.
Ha, o zaman daha çok güzel.
Yani o eksik Allah'a şükür tamamlanmış.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol, iyi günler.
İyi günler, kolay gelsin.
Sağ olasın. Sağ ol.
İnşallah her şey daha güzel olur.
Sağ olasın.
Değerli seyircilerimiz, biz yine kitap fuarında standlarımızı ziyaret etmeye devam ediyoruz. Her şey okumakla başlıyor efendim. Onun için değerli seyircilerimiz. Kardeş merhaba.
Merhaba.
Doldurmuşsun çantayı, geziyorsun.
Evet, doldurduk.
He. Ne aldın?
Evet, kitap fuarındayız. Çocuğa kitap aldık.
Maşallah bütün babalar çocuklara kitap alıyor bugün.
Evet, çocukların geleceği bizim için çok önemli burada.
Memleket nere?
Memleket Zonguldak.
Ben de diyorum bu akıllı adam nereden çıkmış? <laughs>
<laughs> Evet.
Çok güzel.
Burada Aztek Kitap Fuarı'nın düzenlemiş olduğu her sene fuarlara mümkün mertebe katılmaya çalışıyoruz. Bu gibi organizasyonlar bizi mutlu ediyor bu gurbet ellerde. Yani ne diyeyim yani? Çoluk çocuğumuzu burada bu kültürümüzü yaşatmak istiyoruz. Ben her neden geliyorum. Evet, Türkiye'de bulunan anneme babama, evet, canlı yayındayız galiba. Türkiye'de bulunan anneme babama, kardeşlerime saygılar, sevgiler sunuyorum. Bursa'ya selamlar diliyorum.
Bursa'yla ne ilişki var şimdi Zonguldak'ta?
Çünkü annem, babam, kardeşlerim Bursa'da yaşıyorlar. O yüzden Bursa dedim.
Memlekete selam olsun kardeşim.
O yüzden yani memleketimize, tüm memleketimize, memleketimizin her yeri güzel. Yani saygılar, sevgiler. Evet, Türkiye oldu. Hayırlı görevler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin hocam.
Allah razı olsun. Teşekkürler. Size de kolay gelsin.
Kitap mı seçiyoruz?
Evet, Türkiye'den çok daha yeni, çok daha böyle gençlere, çağımıza, bizlere hitap edebilecek kitaplar var. Onlara bakıyoruz. Yeğenler için, bizim ufaklık daha o yaşta olmadığı için yeğenlere kitap bakıyoruz.
Hediye olarak.
Hediye olarak tabii ki.
Kitap fuarını nasıl buldunuz?
Kitap fuarını geçen seneki gibi zengin buldum. Geçen sene de çok başarılıydı. Zaten Aztek'in yıllardan beri süregelen bir tecrübesi var. Buna da buradaki işte kitap severler olarak mutlu oluyoruz, seviniyoruz, geliyoruz. Ayrıyeten cemiyetleri de burada görmek çok mutluluk verici bir şey.
Dostları görmek mümkün.
Dostları, sizleri görmek mutluluk verici. Dolayısıyla atmosfer güzel, insanlar ailecek gelmişler. Hani derler ya 7'den 70'e herkes gelmeye gayretli. Özellikle gençler için, çocuklar için ama bizler için de önemli bu ortamı görmek, bulunmak.
Böylesi ortamlar insanlarımız tarafından aranıyor, bekleniyor. Yani şimdi 13 yıldır bu fuar böyle devam ediyor. İnsanlarımız böyle çocuklarıyla, arkadaşlarıyla böyle gel. Az önce 300-400 kilometreden 4 araba, 5'er kişiden ne yapar? 20 kişi genç grubu gelmiş. Bir caminin gençlik grubuyuz diyorlar. Ne kadar önemli şeyler.
Tabii yani cemiyetlerin burada olması gençleri teşvik ediyor. Gençler cemiyetler üzerinden haberdar oluyorlar, geliyorlar. Ama şu da var, yani Kuzey Ren-Vestfalya'da, yani bulunduğumuz eyalette kitap fuarları öncülük yaptı bu kültüre. Benim kanaatim bu. Farklı şehirlerde, kentlerde, eyaletlerde artık kitap fuarları yapılır oldu. Yani bu anlamda buradaki bu ekip buna öncülük yaptı yıllarca. Onun için Ahmet Bey'i ve Aztek'i tebrik de etmek lazım. Yani hem yalnız bırakmamak lazım hem de tebrik etmek lazım.
Kolay gelsin efendim.
Sağ olun.
Gezin bakalım.
Teşekkürler siz de. <laughs>
Yok abi. Tamam.
Hangi? Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizlere de kolay gelsin.
Tanıyabilir miyiz?
İnsan Yayınları, İnsan Kitap, Yusuf Dağkuş. Türkiye'den geliyoruz.
Nereden geliyorsunuz? Merkezin nerede?
İstanbul, Taksim'deyiz. İstiklal Caddesi'ndedir merkezimiz. Oradan geliyoruz.
Eskiden orada İstanbul'da böyle zemin katta güzel Beyaz Saray kitap evi vardı. Kitapları vardı böyle. Orası kalkmış, değişmiş galiba.
Şimdi çok değişti. Bundan 4-5 yıl öncesine kadar İstiklal Caddesi bir kültür merkeziydi. Ağırlıklı mesela çok kitapçılar mevcuttu. Ama yalnız şu en sonki gezi olaylardan sonra da kapatan bazı kitapçılarımız da oldu. Şu an bir elin parmakları kadarız.
Ama inşallah düzelir bu işler diyoruz.
İnşallah umudumuz öyle. İnşallah iyi olacak inşallah.
Var mı bir mesajın?
Buradan Almanya'daki bizleri misafir eden bütün Aztek çalışanları olsun. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Eyvallah.
Biz teşekkür ederiz. Allah'a emanet inşallah.
Tamam.
Evet, nasıl yapalım abi? Şöyle mi alalım?
Orada mı ışık? Değerli seyircilerimiz, kitap fuarında kitapçı standlarımızı gezmeye devam ediyoruz. Beyefendi merhabalar.
Merhabalar.
Tanıyabilir miyiz?
Muhammed Çiftçi, İstanbul'dan geliyorum.
İstanbul'da.
Evet.
Ama maşallah güzel kitaplar ve bol kitap getirmişsiniz.
Yani o
İnşallah bunlar geri giderken burada bırakılarak, yani hep sahiplerini geri gitmek, götürmek diye bir şey yok zaten.
geri gitmek diye bir şey söz konusu değil zaten. Ben o 12 yıldır buradaki fuarı takip ediyorum.
Öyle mi?
Evet.
Peki bir yıl sonra başladınız. Çünkü Aztek 13 yıldır devam ediyor.
Evet. İlk yılına katılmadım. Onun dışındaki bütün yıllarda katıldım. Yani bu fuarla beraber bir yandan ihtiyarlıyorum.
Yok canım, öyle bir şey yok. Peki nasıl değerlendiriyorsun? Bir cümleyle söyleyecek olursak.
Valla bu fuar tabii kisiyle çok iptidai şartlardan bir yerlere gelmiş bir fuar. Bir kere Almanya'nın en ağır sanayi bölgelerinden biri olan bir yer burası.
Bu bölgede bile bu kadar maden, işte demir sanayinin olduğu, normal şartlarda insanın kitaba bir o kadar uzak olabileceğini, kültürel seviyesinin düşük olabileceğini düşündüğümüz bir yerde aslında böyle bir kitap var. 13 yıl boyunca sürdürüyor olabilmek, bu bölgenin insanını, bu insanımızı kitaba alıştırmak gerçekten takdire şayan her şeyden önce bir şey.
Almanya'yı da iyi öğrenmişsiniz ama yani bu geliş gidişler bir şeyler katmış.
Evet. Yani biraz Almanya'daki Türklerle ilgili uzmanlığım oluştu. Ama bu biraz tabii şeyle alakalı. Gelip gitmekten ziyade gözlemlerim ve mesleki işim bu zaten benim.
Yazıyor musunuz size?
Yani zaman zaman bir şeyler yapıyoruz, evet.
Çok teşekkürler.
Peki, ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Sağ sağ olun.
Sağlıklar diliyorum. Eyvallah. Evet değerli seyircilerimiz, yine misafirlerimizle konuşmaya devam ediyoruz. Kardeş merhaba.
Merhaba efendim.
Tanıyalım sizi bir.
Hasan Hüseyin Karabağ, İstanbul'dan geliyorum. Kaknüs Yayınları standındayım şu anda.
Maşallah.
Normalde Avrupa'da Karagöz'le ve tiyatroyla dolaşıyoruz. Kukla festivallerini ve tiyatro festivallerini geziyoruz.
Evet.
Ağırlıklı olarak Türklerden ziyade Almanlarla, Hollandalılarla ve dünyadaki farklı milletlerle festivallere çıktığımız için onlara gösteriler yapıyoruz. Burada da kitap fuarı kapsamında, Duisburg Kitap Fuarı kapsamında Karagöz gösterilerimiz olacak. O yüzden buradayız.
Ne zaman olacak? Çocuklara duyuralım buradan.
Hemen hemen her gün gösterim var. Yarın başlayacağım ilk gösterime.
Öyle mi?
Ondan sonra her gün birer tane gösteri olacak. 5-6 tane oyunum var burada bu süreç içerisinde. Elimizden geldiğince biz de fuara katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Bu çok profesyonel bir şekilde Karagöz Hacivat olacak.
Kesinlikle öyle olacak. Çünkü benim yetiştirdiğim öğrenciler dahi onlar bile pek çok yerde gösteri yapıyorlar. Yani yaşımız genç gibi gözüküyor ama iyi genç taklidi yapıyoruz. Öyle söyleyeyim.
Maşallah kardeş, saçlar falan her taraf daha genç.
Sağ olun, teşekkür ederim. Henüz boya değmedi, henüz boya değmedi öyle söyleyelim. Karagöz artık bize ait olmaktan çıkan bir kültür. Dünyanın sahip çıktığı bir kültür. Ben Almanya'ya farklı kereler geldiğimde Alman öğretmenlerin Karagöz'le çocuklara eğitim yaptığını, eğitim verdiğini gördüm ve bundan açıkçası çok mutlu oldum.
İnanıyorum. Başarılar diliyoruz. O da bizim kültürümüzün çok mihenk taşlarından birisi.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Kesinlikle öyle.
Devam edin. Hatta yetiştirmeye devam edin.
Yetiştirmeye devam edin derken
Öğrenci yetiştirin inşallah.
burada birazcık frene bastım diyebilirim. Nedenini hemen söyleyeyim. Çünkü Karagöz çok önemli bir kültür olduğu için insanı vereceğimiz kişiyi çok iyi tanımamız lazım.
Çok.
Yani ben Karagöz'ün ayak altına düşmesini istemediğimden dolayı öğrenci olarak bana gelen kişiyi çok iyi seçiyorum.
Eyvallah.
Bunda birazcık tereddütlerimiz var. Onun dışında öğretiyoruz.
Başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sağlıklar diliyoruz Hasan Bey. Çok sağ olun. Değerli seyircilerimiz, şimdi de programımızın kapanışına geldik. Ahmet Beylerin arasına girip bir dilek tutacağım. Başka çarem kalmadı. Şöyle aranıza geleyim. Müsaade ederseniz.
İşte bu güzel fuarı 13 yıldan beri, hani derler ya, taşın altına elini koymak, işte bu insanlar. Ahmet Beyler, Ahmet Bey, Ahmet Bey. Değerli seyircilerimiz, Astec gerçekten insanlarımızın beklediği bir fuar oldu. Bu fuarda da insanlarımız kültürüyle tanışıyor, inançlarıyla tanışıyor. Buradaki kitap fuar standlarında o değerler insanlarımıza hitap ediyor. Ahmet Beyciğim, neler diyeceksiniz? Az önce söyleyeceklerinizin bir kısmını protokol konuşmasında söylediniz. Ama buradan birazcık daha böyle serbest bir şekilde konuşabiliriz.
Evet. Öncelikle ekranları başında bizleri izleyen değerli seyircilerimize bizleri destekledikleri, bizleri izledikleri için çok teşekkür ediyoruz. Astec Kitap Fuarı 13. defa ziyaretçilere açıldı. Türkiye'den 60 yayın evi, Avrupa'dan 13 yayın evi ve yüz binlerce ziyaretçisiyle Avrupa'nın en büyük Türkçe yayın fuarı olma özelliğini kazandı. Bütün kardeşlerimizi 5 Ocak'a kadar sürecek olan bu Duisburg Astec Kitap Fuarı'na bekliyoruz. Çeşitli etkinlikler olacak. Kurtlar Vadisi oyuncuları ayın ikisinde 2 Ocak ve 3 Ocak'ta bizimle beraber olacaklar. 4'ünde çok sevdiğimiz Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu konferans verecek. Girişler ücretsiz olacak. Ömer Döngeoğlu, Senai Demirci ve daha 50'ye yakın yazarlarımız konferans verecek, kitaplarını imzalayacaklar. Ekranları başında bizi izleyen bütün kardeşlerimizi ücretsiz olarak sunduğumuz bu hizmetlerde onları ziyaret etmeleri için bekliyoruz. Gelirlerse şeref verirler, hoş gelirler, sefa gelirler. Ayrıca bizi yalnız bırakmayıp bu programı canlı olarak bize sunan ekibimiz, sayın sevdiğimiz kardeşlerimiz, sayın Kanal Avrupa yetkililerine de buradan hassaten teşekkürlerimi arz ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah Ahmet Beyciğim, çok çok teşekkür ediyorum. Hani derler ya, bazı tarihte isimsiz kahramanlar var. Sen bu fuarın kuruluş gayesini çok veciz bir şekilde anlattın az önce protokol konuşmanda. Onu öyle karar verdiğin, öyle fedakarlık gösterdiğin için biz seni isimsiz kahraman olarak biliyoruz, görüyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Ben sizin bu katkılarınızdan dolayı ben de hassaten teşekkür ediyorum. Bu bir kültürdür.
Parayla ölçülmez. Burada gelen bir insan bir kitap almışsa ve ondan istifade etmişse o istifadeden bizim de istifade olacağımızın bilincindeyiz. Bu bilinçle hareket ediyoruz. Bütün fuarlara girişler ücretli olmasına rağmen bu duygu, bu heyecan, bu sevgiden dolayı biz insanlar kitaplarla koklasın, insanlar kitaplarla koklasın, insanlar ailecek gelsin ve bu havayı teneffüs etsinler, çocuklarına kitaplar alsınlar, kültür sunsunlar diye girişleri ücretsiz yapıyoruz.
Ailece gelsinler diye.
Hepsini tekrar bekliyorum. Gelmeleri bizleri sevindirecektir.
Değerli seyircilerimiz, sadece kitaplar değil, sadece efendim gördüğünüz kasetler vesaireler değil, kültüre hizmet eden bu kitapları yazan insanların da, yazarların da, konuşmacıların da burada bulunduğu, buraya geldiği, getirildiği bir fuar. İşte Astec 13. Damgasını tekrar Avrupa'da kitapçılık fuarı olarak vurmuş oldu. Biz kendisine teşekkür ediyoruz, Ahmet Bey ve arkadaşlarını. Ama programımızın sonunda ne diyoruz efendim? Hiç bir şeye tereddüt etmeden yüreğinizdeki sevgi, muhabbet, yüzünüzdeki tebessüm sakın eksik olmasın. Kitapla kalmak lazım, sevgiyle kalmak lazım. Zaten sevgiyi yakalamak için kitap okumak lazım. Onun için de Astec Kitap Fuarı'na gelmek lazım diyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Eyvallah efendim.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.